Herkese merhaba. Cihan Hoca ile İngilizce Öğreniyorum'a hoş geldiniz. Bu bölümümüzde conditional sentences yani koşullu cümlelerden bahsedeceğiz. Türkçe'de eğer olarak ifade ettiğimiz şeyin karşılığı İngilizce'de if. If cümleleri yani koşullu cümlelerde dört ana başlıkla incelememiz gerekiyor İngilizce'de. Type sıfır, Type bir, Type iki ve Type üç dediğimiz dört ana başlıkta inceleyeceğiz. Birinci cümlemizde gördüğünüz if you heat ice, it melts. Buzu ısıtırsanız erir. Bu herkesin bildiği genel geçer bir kural. Bu tür cümlelerde tip sıfır yani type zero dediğimiz bölümü kullanmamız gerekiyor. İkinci cümlemizde if she studies hard, she can pass the exam. Sıkı çalışırsa sınavı geçebilir. Burada düşük bir ihtimal varsa eğer, ihtimal herhangi bir ihtimal durumunda tip bir dediğimiz yani type bir olan yapıyı kullanmamız gerekiyor. Bunları tek tek inceleyeceğiz ilerleyen sayfalarımızda. Üçüncü cümlemizde if he helped me, I could finish my work earlier. Burada da daha az bir ihtimal, gerçekleşme ihtimali çok az olan durumlarda kullandığımız bir yapı. If clause'lu bölüm simple past tense geçmiş zaman oluyor ve ikinci bölümde yine yapısal bir değişiklik söz konusu. Son bölümümüzde type üç dediğimiz, type üç dediğimiz yani tip üç. If I had done my homework, I wouldn't have failed. Ödevimi yapsaydım başarısız olmazdım şeklinde kullanacağımız cümlelere örnek olarak göstereceğiz. Hemen bakalım. Tabii ki type zero ile yani type sıfır ile başlıyoruz. Herkesçe bilinen doğruları, bilimsel gerçekleri anlatırken kullanılır. Evet, biraz önce bahsettiğim gibi if you heat ice, it melts cümlesinde buzu ısıtırsanız erir. Bu herkesçe bilinmesi gereken fiziksel bir durum. Bunun aksi bir durumu şu anda ispatlanmadığı sürece geçerli değil. Dolayısıyla bu cümlelerde biz tip sıfır yani type zero dediğimiz yapıyı kullanıyoruz. Peki nedir bu type zero? Ee, koşullu cümlelerde cümleyi ikiye bölüyoruz. Bir tanesi koşullu olan cümle yani buzu ısıtırsanız olan kısım. Bir de ana cümle yani main clause dediğimiz bölüm var. O da it melts, erir anlamındaki iki bölümden oluşuyor bu yapı. If clause olan kısımda geniş zaman kullanıyoruz. Simple present tense. İkinci tarafta da geniş zamanı kullanıyoruz. İki tarafta geniş zaman olduğu zaman biz buna tip sıfır diyoruz.
Bu cümlelerde yer değişikliği yapabiliriz. If'li olan bölümü, yani if clause bölümünü main clause'la yer değiştirdiğimiz zaman hiçbir anlam farkı olmayacak. Sadece yerleri değişmiş oluyor. Çevirirken de aynısını çeviriyoruz zaten. Ice melts if you heat it. Evet, ısıtırsanız buz erir. Bu şekilde çevirebiliyoruz. İki tarafında geniş zaman olduğunu söyledik zaten. If you don't go to school, the teacher gets angry. Okula gitmezsen öğretmen kızar. Evet, burada da iki taraf simple present tense örnek cümle olarak verdik. Yerlerini değiştirebildiğimizi söyledik. Tekrar burada da aynı şekilde geçerli. The teacher gets angry if you don't go to school. Okula gitmezsen öğretmen kızar anlamında herhangi bir değişiklik olmuyor. Type bir yani tip bir dediğimiz gerçek veya gerçekleşme ihtimali olan olaylardan bahsederken kullanılır. Nedir? Mesela evet, e, if you get up early you can have breakfast. Erken uyanırsan kahvaltı yapabilirsin. Bunun gerçekleşme ihtimali var. Burada bir koşul söz konusu. Koşulumuz erken uyanmak. Onu belirtmek için if kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla if clause yapısında tip bir yani type bir dediğimiz bölümü, yapıyı kullanmamız gerekiyor. Üstte gördüğünüz gibi if yapısından sonra geniş zaman ve ana cümlede de gelecek zaman olması gerekiyor. Gelecek zaman dışında tabii ki will olarak kullanıyoruz biz gelecek zamanı. Modals dediğimiz present yapılar can, may, might, must, should yapabilir, edebilir. İhtimal belirten ifadeler, meli malı anlamına gelen ifadeler, olabilir anlamına gelen ifadeler yer alacak. Cümlelerimizde gördükçe anlayacağız. Hemen bakıyoruz. If clause'lu bölümde geniş zaman olduğunu görüyoruz. If you get up early, get up kalkmak ve geniş zamanda kullanılmış. Modal olarak kullanılan ana cümlemizde de can var. Yapabilmek, yapamamak anlamında kullandığımız can, can't yapısının bir hali. Cümlelerimizde pekiştirelim. If it doesn't rain, we will go to the picnic. Evet, virgüle kadar olan kısım if clause'lu bölüm, yani koşullu bölüm, yağmur yağmazsa olan bölüm. Devamında da we will go to the picnic, pikniğe gideceğiz. Bu da ana cümlemiz. Evet, geniş zamanla başlamış ve will yani gelecek zaman ile devam etmiş. Yapımıza uygun bir cümle. İkinci cümlemize bakıyoruz. If she studies hard, she can pass the exam. Sıkı çalışırsa sınavı geçebilir. Evet, yine virgüle kadar olan kısım if clause'lu cümle yani koşullu bölüm. Sınava çalışırsa, sıkı çalışırsa daha doğrusu. Burası bir koşul gerektiriyor, sıkı çalışması gerektiğini. Ana cümlemizde de she can pass the exam, sınavı geçebilir. Burada da yapabilir, edebilir ifadesini sağlamak için can dediğimiz modal yapısını kullanmışız.
If the boss asks for something, you should do it. Evet, patron bir şey yapmanı isterse, bir şey isterse you should do it, yapmalısın. Burada da koşullu bölüm. Patron bir şey isterse e, ana cümlede yapmalısın şeklinde should kullanarak, bir modal kullanarak devam ettirmişiz. Tabii ki bunların yerleri değişebilir. Bunu daha önce de söyledik. Burada olduğu gibi you must see a doctor if you are ill. Hastaysan doktora görünmelisin. Evet, if you are ill, hastaysan kısmını biz başa da yazabilirdik. Yer değiştirerek göstermek için bu şekilde bir örnek seçtim. Hastaysan doktora görünmelisin. Anlamca herhangi bir değişiklik olmuyor cümleyi yer değiştirdiğimiz zaman. We will throw a party if they win the match. Maçı kazanırlarsa parti vereceğiz. Evet, if they win the match, maçı kazanırlarsa kısmı koşullu bölüm simple present tense yani geniş zamanla çekimlenmiş. Ana cümlemizde de we will throw a party, parti vereceğiz kısmı da gelecek zamanlı bir cümleyle çekimlenmiş. Tip bir yani type bir yapısına uygun bir şekilde. He may get infected if he doesn't wear a mask. Maske takmazsa enfekte olabilir, virüs kapabilir. Evet, if he doesn't wear a mask. Maske takmazsa, burası koşullu olan bölüm. Ana cümlemizde he may get infected, enfekte olabilir kısmı. Orada da bir ihtimalden bahsederken may yapısını yani modal olarak onu kullanmışız. Bu da present tense ile ve modal yapısıyla tip bir yani type bir yapısına uygun olarak seçilmiş bir cümle.
If you want me, tell me, tell me. If you love me, kiss me, kiss me. I love you, I love you. Do you love me?
Evet, üstadımızın şarkısında da olduğu gibi if you want me, tell me, if you love me, kiss me. Burada da koşullu bir cümleden bahsetmiş. Beni istiyorsan söyle, beni seviyorsan öp şeklinde iki tane simple present tense'li e, tip bire uygun cümleler ve tabi emir kipiyle çekimlenme ihtimali de olabilir. Kiss me, beni öp, emir cümlesi, tell me, bana söyle, o da emir cümlesi. Bu da mümkün. Sonraki bölümümüzde konumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.